Size tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> 3000 TL demiş. 7000 TL, tamı tamına 7000 TL'ye günümüz şartlarında her oyunu açabilecek bir bilgisayar toplayacağım. Korona var. Koronadan dolayı her şey pahalandı. PlayStation 4 Pro eskiden 3,5 milyardı. Şimdi 6,5 milyar olmuş. O yüzden arkadaşlar uygun fiyat tutmaya çalıştım. 7000 TL. 7000 TL bir de yani her oyunu açar arkadaşlar. En yüksek ayarda. Yani en yüksek ayarda en maksimum oyunda 40-50 FPS alır arkadaşlar. Şimdi bu yorumlarda linkini atacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım sistemi tanıtmaya. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Aşağıya diğer kanalımda atacağım. Teknolojik kanalı. Az önce bir tane video attım. Ona da like atmayı unutmayın. Ona da 3,5 milyara 4 milyara falan 4 milyar monitörlü bilgisayar topladık. Bu monitörsüz arkadaşlar. Monitör almak isterseniz 8000 TL falan civarı ediyor. 2000 saniye 75 Hz. Başlayalım. Sharkoon RGB Flow Tempered Glass herhalde camı siyah olan USB 0 Mid Tower kasa 385 TL. 400 liradan düşmüş. İşlemci soğutması RGB'li 92 mm 386 lira. 1 TB 5400 RPM. 5900 RPM de vardı, o birazcık pahalıydı. 423 TL VD'nin, bilmiyorum marka. Asus Prime, bu anakart güzel. Asus Prime H310M 2660 2666 Hz DDR4. Arkadaşlar asıl şey oyunları açabilecek 16 GB HyperX Fury 2666 Hz, anakartla aynı. Tam oluyor yani 600 TL. Arkadaşlar RAM'e fazla vermek istedim. 8 GB da yapabilirdim. Ekran kartı, RAM, işlemci bayağı iyi oldu. Asus ROG Strix 550 Watt 80 Plus. Güzel arkadaşlar. Yani 1000 liradan düşmüş. Asus'un bir de bilinmedik markalar olursa kötü olur. 550 Watt da yeter zannediyorum. Arkadaşlar en iyisi FreeDOS olmaması için Microsoft Windows 10 Home 64 bit Windows 10 yani 900 TL'ye lisanslı şey, hani free şey olmasın diye adını unuttum. Her neyse. Arkadaşlar işlemci asıl önemli olan Intel Core i5 9400F 2.9 Hz 9 MB, onu bilmiyorum. 6 çekirdek 14 NB işlemci. Arkadaşlar ben şimdi Ryzen 5 de yapabilirdim. Neden i5 yaptım? Intel güzel arkadaşlar, Intel Core. Yani Ryzen 5 de güzel ama i5 geçer Ryzen 5. Her neyse. Şimdi Asus Phoenix GTX 1650 yeni çıkan bir ekran kartı. 4 GB çift fanlı değil tek fanlı 128 bit ekran kartı. Bu her oyunu açar arkadaşlar. Yani dediğim gibi en yüksek oyun mesela aklınıza ne geliyor? Assassin's Creed Origins olabilir veya yeni çıkan oyun Mount Blade Warband Bannerlord olabilir. Onları ya hep her oyunu açar arkadaşlar. Dediğim gibi her oyun 40 FPS alır. En maksimum oyunda. Yoksa mesela CSGO diyelim 300-400 FPS alır. Fortnite 150 FPS alır en yüksek ayarda. Arkadaşlar sistemimiz böyle 7000 TL, monitörlü 8000 TL oluyor. 2 milisaniye 50 ay 75 Hz. Aşağıya linkini atacağım. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kısa oldu. 4 dakika oldu. 5 dakika yapayım ben. Arkadaşlar Teknolojik İguana kanalına da abone olun. İleride çok iyi videolar gelecek. Bir tane daha kanalım var. Onda CSGO kasa açılımı videoları çekeceğim. O kanalı ileride kanalımı büyüttükten sonra paylaşacağım. Hatta Teknolojik İguana'da da kasa açılımı videosu çekebilirim. Ama arkadaşlar sponsor diye bir şey var. Sponsorlar şöyle diyeyim. Yani <laughs> azıcık da video uzasın. Şöyle diyeyim arkadaşlar. Eğer ben böyle 1000 5000 aboneye geçersem ve kanalımda CSGO videoları üzerinde olursa ve de her videom böyle 1000'in üzeri izlenirse 1000, 1500'ün üzeri veya 3000'in üzeri bir sponsorluk var. CSGO kasa açılım sitesinden. Mesela şöyle arkadaşlar. Bana 150 dolar verecekler. Gideceğim. Kasa açacağım. 15 dakikalık video çekeceğim. Kasa açacağım. Kasadan çıkarttıklarımın hepsi benim olacak. Mesela 80 dolar bıçak kasası var. İlk başta 8, 16. 70 doları mesela 150 dolar verdiler bana. 70 doları harcıyorum ilk başta. AK kasası işte bir sürü kasa, covert kasası falan bir şey. O kasalardan açtıktan sonra 70 dolar harcıyorum. Sonra 80 dolar son bir bıçak kasası açıyorum ve o çıkan bıçak ve diğer çıkarttıklarım benim oluyor. İstersem satıp daha fazla çıkarabilirim ama benim oluyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar benim olduktan sonra size çekiliş yapacağım. İleride bıçak çekilişimiz de olacak. Ben bıçak aldıktan sonra tabii. Yani bir sürü AK-47, Asimov falan bir sürü çekiliş yapabilirim çıkarttıklarımdan. AK-47, Vulcan, AWP Asimov falan filan. Çekiliş yapabilirim. AWP Asimov dediğimde 267-300 lira falan bir şey yani bir bıçak parası. Gut Knife veya Navaja o bıçaklar parası. Dediğim gibi like atıp destek olursanız, bu kanalı da paylaşırsanız ve Teknolojik İguana kanalını yorumlara atacağım dediğim gibi ismini YouTube'a yazınca doğru direkt 78 abonelik video çıkıyor.
Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Daha çok videolar gelecek dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.